Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi yine ne oynuyoruz? Roblox. Ama beğenirsiniz inşallah. Hiç beğenmiyorsunuz yani. Beğenmezseniz çok üzülüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan git. <laughs> Arkadaşlar gitti salak. Arkadaşlar gitti salak. Nedir? Al. Al. Bir de arkadaşlar ben pembeyi çok seviyorum. Bak arkadaşlar bu pembe nereye gidiyor aslında? Ben biliyorum. Mora gidiyor. Oha. Bizi öldürüyor arkadaşlar. Bizi öldürdü. Arkadaşlar bizi öldürdü gerçekten. Arkadaşlar sakın şu durumda. Şu pembe gitmeyin. Yani oraya gidince öldürüyor. Yani onu yok gibi sanınız yani. Bunu arkadaşlar benim en sevdiğim rengim pembe değil. Değil mi? Arkadaşlar şuraya yazıyorsunuz. Ay bir de şunu kapatayım. Sonra arkadaşlar bunun adı Mabel'smış. Ben şunu. Arkadaşlar ben beyazım, ne oldu? Gitsene ya. Arkadaşlar bakın şimdi. Show TV yapıyoruz ama Show TV yapmıyoruz önce. Arkadaşlar ben bunu bırakıyorum. Hiç ellemiyorsunuz. Ben ellemiyorum. Ben çekirdek yiyorum yani siyah çekirdek. Ben bunu böyle izliyorum. Çok güzel, rahatlayıcı bana göre. Yani hiç kıpırdatmıyor yani. Oha oha, nereye gittim ben? Değil mi arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle gittim yavaş yavaş. Arkadaşlar şimdi ne olacak? Böyle olacak. Evet, oraya gitme. Oraya gitme. Arkadaşlar şuna kırmızı şey geleceğiniz. Bak.
Allah. Allah arkadaşlar öldüm. Geberip öldüm. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Şuna gidin şuna. Bu pembe gidin daha da güzel. Pembiş pembiş. Pembiş çok seviyorum. Çilik. Hemen aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle aşağıdan tavana doğru mu düşüyor? Bakacağım. Bak sanki şeymiş. Oha oha ben ne biçim dönüyorum ya. Ovala kaçırdık zaten. Ben şöyle büyüteyim. Siz de izleyin arkadaşlar. Şöyle. Bundan böyle dönüyoruz. Allah kaçırdık. İzleyin arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ne komik ya. Böyle dönüp dönüp duruyorum ya. Kaç yıl olacak kaç? Arkadaşlar Roblox oynayan benimle arkadaş olsun. Ben göstereceğim. Aha, aha bitti. Arkadaşlar size gösteriyorum. Size göstereyim, durun bir. Ya ben neredeyim? Ha tamam. Arkadaşlar gösteriyorum. Şu var ya kız, şu Ece, Elif, Eda, Hasan benim.
O benim. Arkadaşlar bir de size Among Us yapayım mı? Ama <laughs> şeyle yapamıyorum yani. Neydi? Parmakla yapamıyorum maalesef. Ben kalemle yapıyorum. Zaten resim falan göstereceğim ben size. Durun durun. Çilik. Şu. Çilik. Arkadaşlar ondan sonra bir dakikacık oyun bitecek. Ay, oyun bitecek diyorum ben. Oyun bitmeyecek de arkadaşlar. Bu oyunu 5-10 dakika mı ne? 5-1-2 dakika. İşte oynayacağız. Oha. Oha oha lan. Oha. Arkadaşlar Bobby'nin kanalı var ya. Ona sakın abone olmayın. Benden söylemesin yani. Sakın tıklamayın yani. Zaten o adını söylemiyor ki. Oho, ben Bobby'yi buldum onun. Bobby oyunda yazacağımız. Bobby oyunda. Heh, çıktık be. Arkadaşlar size görüşürüz. Yeni oyunla karşılaşacağız. Bay bay. Bekle. Aleykümselam arkadaşlar. <laughs> Ben şimdi Roblox'tan niye geldim? Şey neydi böyle şeydi. Böyle böyle biliyorsunuz böyle Kuzey Pro Challenge şey varmış. O varmış. İşte oynuyor. Arkadaşım yani.
Arkadaşlar kardeşim biliyorsunuz zaten. Şey nedir?
Gel gel. Gel artık ya. Çok özledim. Oğlum. Çok özledim.
Kumanda nerede baba? Var. Yok.
Nerede kumanda?
Ben de bilmiyorum.
Bak bakayım dedim. Onu mu yazıyorsun?
Yok. Arkadaşlar benim Mobilyaya göründü. Mobilyaya geri döneceğiz. Şunu.
Çok büyük bir soru işareti bıraktı kafamızda. Yani acaba durumuyla ilgili mi, heyecanıyla ilgili mi, başka bir şeyle ilgili mi, size mi özel mi? Onun cevabını bulmaya çalışırken bir yerden sonra biraz da kendi üçlemeleşini yapmaya başladı.
Baba bu nerede?
Söylemeyi de tercih etti. Eskisinden iyice kayboldu. Biraz bizi böyle soru işaretleriyle bıraktığımız bir performans oldu.
Yok. Arkadaşlar ben şimdi ne yapayım ya?
Mustafa'dan tercih etmemek gibi bir İşlemesinde de kendim tercih ederken o takımdan çıktı gibi oldu.
Ne yapayım ya?
Çok hatalarda kaldık ama bu dönemde
Baba? Baba?
Ha baba.
Cesaret abi. Kesinlikle. Yani o da tebrik Ya biz zaten acaba olacak mı, olur mu?
Sen bir şey değil mi? Kumandayı bulamadım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bekletiyorum.